Miyim?
Hareket edeceğim tabii. Akşam yediniz kuru fasulyeleri, turşuları. Burası ne durumda hiç beni düşünen var mı? Acı çekiyorum, acı acı. Püh, kokuya bak püh.
Gözleri, burnu, her şeyi belli.
Gözü burnu anladım da bu bıyık neden belli he? Daha doğmadan benden bıyık çıktı. Bu nasıl belli? Bu nasıl bir hormondur lan? He? Bıyık mı çıkar daha doğmamış bebeden? Sen ne biçim babasın? Ne kıllı herifsin ya? Daha ben doğmadan bıyık çıktı benden. Ne kıllı herifsin ya? Kıl topu.
Filiz bak bacaklarını da oynattı. Yüzüyor sanki içeride.
He yüzüyorum içeride, yüzüyorum. Burası yarı olimpik yüzme havuzu ya, yüzüyorum. Ya Allah'ım yarabbim, böyle saftirik babadan ben nasıl bir oğlan bu, çıkmak istemiyorum ben ya. Çıkmak dışarı istemiyorum, doğmak istemiyorum ya. Sen de çekme kardeşim, yeter lan.
Yine tekmeledi.
Pardon anne ya, sana vurmak istemedim. Ben kameramana salladım tekmeyi. O senin o şeyine kaydı, o böbreğin oraya kaydı.
Tekmeleyince canın acımıyor değil mi?
Tekmeleyince canın acımıyor değil mi? Ya bir sen bir sus bıyık ya. Sen bir sus bir git ya. Ulan şu aradan bir tekmeyi sana da sallasam. Göbek deliğinden kafamı soksam sana, kafayı bir çaksam göbek deliğinden. Bir git kardeşim ya. Hemşire kurtarın beni ya. Hemşire. Oo, hemşireye bak ya. Merhaba hemşire hanım. Uf, mini etek falan. Güzelim, kaçta bitiyor senin işin? Vallahi bak benim 2 ayım var ama dizi hızlı. Önümüzdeki bölüm doğarım ben. Görüşelim bebek. Öptüm seni.
Hareket ediyor Filiz, gördün mü?
Nerem hareket ediyor lan? Vallahi de. Uy.